Merhaba, Tüketiciyi bilgilendirme videolarına hoş geldiniz. İsmim Yücel ve ben Tüketici Hakem Heyeti'nde raportör olarak görev yapmaktayım. Bu videoda altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkındaki Kanunun amacı ve kapsamı hakkında, tüketici, satıcı ve sağlayıcının tanımı ile tüketici hakem heyetleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Lütfen kendinize bir iyilik yapın ve hazırlamış olduğum bu videoyu sonuna kadar izleyin. altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkındaki Kanun, tüketicilerin ekonomik çıkarlarını korumak, zararlarını tazmin etmek ve onları aydınlatıp bilinçlendirmek için çıkarılmış bir kanun olup, taşıma, simsarlık, sigortacılık, vekalet, bankacılık ve benzeri sözleşmeleri kapsar. Tüketici, ticari ve mesleki amaçlarla hareket etmeyen gerçek veya tüzel kişiye denir. Yani ticari faaliyeti olmayan herkes tüketici sınıfına girer. Satıcı, ticari ve mesleki amaçlarla hareket eden, bir ürün, bir mal satan ve bunu yaparken de kar amacı güden gerçek veya tüzel kişilere denir. Sağlayıcı ise tüketici ve satıcı arasında hizmet sunan gerçek veya tüzel kişilere denir. Mesela internet sitelerinde sipariş verdiğinizde tüketiciyi ve satıcıyı bir araya getiren platformlar hizmet sunduğundan sağlayıcı konumundadır. Tüketici hakem heyetleri ilde ticaret il müdürlükleri bünyesinde, ilçelerde ise kaymakamlıklar bünyesinde hizmet vermektedir. Üyeleri ise bir başkan, bu ilde ticaret il müdürü, ilçede ise kaymakam olur. Barodan bir avukat, tüketici derneği temsilcisi ve kamu görevlilerinden oluşmaktadır. Tüketici Hakem Heyeti ayda iki defa olmak üzere on beş gün arayla toplanır ve ellerindeki dosyaları görüşürler ve buna göre de ilgili kanunun maddelerine göre karar alırlar ve aldıkları karar mahkeme kararına eşdeğerdir. Tüketici Hakem Heyeti başvuru parasal limitleri iki bin yirmi bir yılı itibariyle büyükşehir statüsünde olmayan illerde on bir bin üç yüz otuz liraya kadar il tüketici hakem heyetlerine, büyükşehir statüsünde olan illerde ise yedi bin beş yüz elli liraya kadar ilçe tüketici hakem heyetlerine, on bir bin üç yüz otuz liraya kadar ise il tüketici hakem heyetine başvuru yapılabilir. Bunun üzerindeki anlaşmazlıklarda ise sırasıyla arabuluculuk müessesesine, ve daha sonra tüketici mahkemesine başvuru yapılabilir. Eğer ilçede tüketici mahkemesi yoksa Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuru yapılabilir. Tüketici Hakem Heyetine başvurular şahsen veya posta yoluyla veya avukat aracılığıyla veya devletimizin harika bir uygulaması olan E-Devlet üzerindeki TÜBİS üzerinden yapılabilmektedir. TÜBİS üzerinden başvuru yapılırsa ıslak imzalı belgelerinizi mutlaka ve mutlaka bağlı olduğunuz tüketici hakem heyetine göndermeniz gerekmektedir. Tüketici Hakem Heyetine eğer şahsen başvuru yapmak isterseniz ya ikametinizin olduğu tüketici hakem heyetine veya firmanın bulunduğu ilçedeki tüketici hakem heyetine başvuru yapabilirsiniz. iki bin on dokuz yılından sonra Tüketici Hakem Heyeti'nde bir değişikliğe gidildi ve artık her ilçede Tüketici Hakem Heyeti karar almamaktadır. Yerine tüketicilerin başvurusunu alacak bir temsilci vardır. Yani raportörler vardır. Raportörler tüketicilerin başvurularını alıp TÜBİS'e yüklerler ve bağlı olduğu kararın alındığı tüketici hakem heyetine sistem üzerinden gönderirler. Peki tüketici hakem heyetine kimler başvuru yapabilir ve başvuru sonrası süreç nasıl işler? Videonun başında tüketicinin tanımını yaparken ticari ve mesleki amaçlarla hareket etmeyen kişiden bahsetmiştik. Yani ticari hareket etmeyen herkes tüketici sınıfındadır. Hakem heyetine başvuru yapılabilmesi için bir yanda tüketici, bir yanda satıcı veya sağlayıcı olmak durumundadır. Kamu kurumlarıyla olan anlaşmazlıklarda tüketici hakem heyetine başvuru yapılamaz. Sadece satıcı ve sağlayıcı ile olan anlaşmazlıklarda tüketici hakem heyetine başvuru yapabilirsiniz. Peki ticari bir firma sahibi insan tüketici hakem heyetine başvuru yapabilir mi? Mesela küçük bir atölyesi olan bir esnafımızdan bahsedelim. Bu esnafımız eğer ticari amaçlarla hareket etmiyorsa tüketici hakem heyetine başvuru yapabilir. Örnek vereyim. Atölyesindeki bir makinesi bozulduğunda tüketici hakem heyetine başvuru yapamaz. Çünkü o makineyle üretim yaptığından dolayı ve para kazandığından dolayı o makinede bir sorun yaşadığında tüketici hakem heyetine başvuru yapamaz. Ama aynı esnafımız kendi özel kullandığı bir şey için, ticari bir faaliyet olmadan kendi özel kullandığı bir şey için bir anlaşmazlık olduğunda tüketici hakem heyetine başvuru yapabilir. Bu aynı şekilde çiftçilerimiz için de geçerli veya diğer esnaflarımız için de geçerli.
O üründen bir para kazanmıyorsa tüketici sınıfına girer. Ama o üründe para kazanıyorsa, onda bir anlaşmazlık olduğunda başvuracağı yer tüketici hakem heyeti değil, ticari mahkemelerdir. Çünkü orada ticari bir faaliyet vardır. Peki başvuru yaptınız, anlaşmazlıkla ilgili ıslak imzalı dilekçenizi yazdınız, belgelerinizi koydunuz ve tüketici hakem heyetine gidip başvurunu yaptınız. Bundan sonraki süreç nasıl işler? Tüketici Hakem Heyeti sizin vermiş olduğunuz evraklarınızın bir nüshasını çıkartır ve karşı firmaya üst yazı yazarak onlardan savunma talebi ister. Bu savunma talebinin süresi de bir aydır. Firma bu bir aylık süre içinde savunmasını yapar veya yapmaz. Hakem heyeti toplandığında eldeki belgelere göre karar verir. Tüketici Hakem Heyeti teknik konularda bilirkişi tayin edebilir ve bunun süresi de on beş gündür. Bu bir defaya mahsus uzatılabilir ve on beş günlük bir ek süre verilebilir. Mesela bir cep telefonuyla ilgili tüketicinin kullanım hatasından mı kaynaklanıyor yoksa ürünün kendiliğinden bir sıkıntı var? Bunu öğrenmek için Tüketici Hakem Heyeti bilirkişi tayin edebilir. Daha sonra mevcut belgeler üzerinden Tüketici Hakem Heyeti bir araya gelerek altı bin beş yüz iki sayılı kanunun ilgili maddelerine veya yönetmeliğine göre eldeki belgeler üzerinden karar verir. Karar verildikten sonra bu kararı hem tüketiciye hem firmaya tebligat yapar. Tebligat kendilerine ulaştıktan sonra on beş gün içinde itiraz hakkı vardır. Eğer itiraz olmazsa karar kesinleşir. Eğer itiraz olursa bundan sonraki süreç tüketici mahkemelerinde işler. Eğer ilçede tüketici mahkemesi yoksa Asliye Hukuk Mahkemesi'nde devam eder. Tüketici Hakem Heyeti'nin almış olduğu bu karar her iki tarafı da bağlayıcı niteliktedir. Söz konusu alınan karar eğer yerine getirilmezse iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu'na göre işlemler yapılır. Ve son olarak da tüketici hakem heyetine yapılan başvurular altı ay içinde karara bağlanmak zorundadır. Başvuru sayısının yoğunluğuna göre bu beş ayda da karar verilebilir, dört ayda da karar verilebilir. Tamamıyla bulunduğunuz ildeki yoğunluğa göre veya ilçedeki yoğunluğa göre bu değişmektedir. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz videoların hazırlanması için destek verebilir. Videolarınızı sevdiklerinize paylaşarak onların da bilinçlenmesine katkıda bulunabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.